Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, on yedi Kasım tarihine geldik ve sıfır otomobillerle ilgili an ve son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Evet, sıfır otomobillerle ilgili biliyorsunuz arkadaşlar, birkaç öncesine kadar bayilerde araba bulmak ciddi anlamda bir sorunken şu an artık ciddi anlamda otomobiller var ve hemen hemen tüm bayilerde kampanyalarla karşı karşıyayız. Ve bugün haberlerde ve sosyal medyada çıkan görüntüyle birlikte arkadaşlar, zaten fotoğraflarda da görüyorsunuz arkadaşlar, Haydarpaşa'da, limanda daha doğrusu gördüğünüz gibi binlerce araba var resmen arkadaşlar. Araba yağmuru var. Araba yağmuru. Ve bu da açıkçası arkadaşlar gördüğünüz gibi ciddi anlamda yıl sonunda satış hedeflerine etki edebilecek bir sayı ve ciddi anlamda otomobil stoğunun bayilere geleceğinin sinyali arkadaşlar. Bu demek oluyor ki Kasım ayında, Aralık ayında da ciddi kampanyalar devam edecek. Bunu buradan kısa ve net bir şekilde arkadaşlar size sunalım. Diyerekten tüm bilgilerden haberiniz olması için sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.